Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak akşam yemeğinde Harran Üniversitesi Osmanbey Kampüsü'nde bulunan Harran Kız Öğrenci Yurdu'ndaki öğrencilerle bir araya geldi.
Osmanbey Kampüsü'nde bulunan Harran Kız Öğrenci Yurdu'nu ziyaret eden Vali Şıldak, öğrencilerle birlikte akşam yemeğinin ardından gençleri dinleyerek soruları cevapladı.
Gençlerimizi. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir kampüse sahip bir üniversitedesiniz. Şanslısınız diye düşünüyorum. Hakikaten etkilendim. Yani ilk gördüğümde
Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Halil Eren'le birlikte Harran Kız Öğrenci Yurdu'na giden Vali Şıldak, ilk olarak yurdun sosyal tesislerinde verilen kursları ziyaret etti.
bir ortam oluyor diye düşünüyoruz. Yurtlarımızdaki durumu da yakından takip ediyoruz değerli gençlerimiz. Bugün de bu akşam sizlerin eğer yurt hayatınızla ilgili talepleriniz, istekleriniz varsa bunları dinlemek isteriz. Samimi bir sohbet ortamında e, bu buluşmayı gerçekleştirelim isteriz.
Buraya bizim gelme nedenimiz daha iyi bir eğitim koşullarını nasıl daha iyi yaparız, nasıl birlikte düşünürüz, birlikte karar alan, birlikte düşünen ve birlikte yöneten bir sistemi inşallah buraya getirme arzusu içerisindeyiz.
Bir ekipman eksikliğimiz var. Bu konuda yardımcı olabilirseniz çok memnun olurum.
Gerçekten geçen yılla bu yıl arasında çok fark var. Çünkü hayvanlar artık saldırgan değiller.
Lütfen.
Yani o konuda bence iyileştirildiğini, belki daha iyi olabilir ama iyileştirildiğini düşünüyorum.
Bununla ilgili e, ilgili bakanlıkların bir çalışması var. İçişleri Bakanlığı, Tarım Bakanlığı üzerinde çalışıyor.